Merhaba arkadaşlar, bugün bir yeni mouse'umuz var. Babam getirdi ve kameramanımız olarak şu an işe başladı.
Evet, kameramanım bugün.
Hop bidik.
Evet, açıyoruz.
Şimdi kutusundan çıkarıyorum.
Hı hı.
Ve bu mouse diğerlerine göre farklı bir özelliği var.
Hı hı.
Burasına koyabiliyorsun. Bakın. Ve bunu bilgisayara takacağım ve bunda çok güzel PvP'ler oynuyorum.
Hmm.
Bakın ses çıkmıyor tabii. Önce bağlamanız gerekiyor. Bağlayıp açmanız gerekiyor. Ondan sonra sesi çıkarıyor. Ben bununla birkaç kill aldım. Bu arada sonoyuncu.network sitesinden oyunu indirebilirsiniz. Bu oyunda hile de olmuyor gençler. Açıklamayı belki bırakırım. Ama bence siz sonoyuncu.network yazın. Bu arada kanalımız abone kazanıyor. Ha. Yakında şarkı da çıkaracağım. Abone olup kanalımıza like atmayı da unutmayın bu arada. En baştan söylüyorum. Sonra like atmıyorsunuz. Baba sen de söyle.
Evet, kanalına abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Ve kutusu da çok güzel. Tam kutusunu bulamadı. Sadece bu kadar kutusunu bulabildim. Bir kutusunu. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bu sefer kısa bir video yapacağım. Bye.